Arkadaşlar bugün herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine bir YouTube videosu çekiyorum. Bu videomda arkadaşlar Roblox oynayacağız. Öbür ilk videomda yani Brawl Stars oynamıştık. Şimdi Roblox oynayacağım arkadaşlar. Roblox'ta pizzacıda çalış oynayacağız arkadaşlar. Ben de çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. O zaman başlayalım. Şimdi girmesi biraz uzun sürebilir. Bakalım. Arkadaşlar en iyisi o girsin. Ben geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi girdim ve benim karakterim Arda bu zaman dedi. Oyna diyorum. Arkadaşlar şimdi Roblox'ta nerede oynayacağımızı seçeceğiz. Bunu kasiyer olmak istemiyorum. Aşçı olmak istemiyorum. Pizza paketçisi olmak istemiyorum. Kurye olmak istiyorum. Çünkü kurye olmak çok eğlenceli gerçekten. Evet, buradan hemen bizim nakit şeyimizi alalım. Şöyle paralarımızı, ses kısık. Evet. Bunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok iyi. 4 tane sipariş aldık. Şimdi gidelim. Ve benim karakterimin yüzü de böyle. Ya şuradaki şeylerden gözükmüyor ki. Ha. Böyle kelebekli. Ay ne oldu? Ha, tamam. Böyle bir karakterim var benim. Hatta göstereyim. Şimdi gidip bırakacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet, burada biri bindi zaten arabaya. Ben de buna bineyim. Ben bindim. <laughs> Oo, buraları ne yapmışlar? Vay be. Çok iyi. Ops. Arkadaşlar biz buradan nasıl geçeceğiz? Her yerde bloklar var. Ne? Yürüyerek mi gitsek? Arabamız şeyin üstünde kaldı. Yapacak bir şey yok. Yürüyerek gideceğiz artık. Şu anda gerçekten üzüldüm. Ve benim şeyim de böyle, karakterim çok güzel. Hadi gidelim o zaman. Bir saatten önce gideceğiz ama. <laughs> Neyse. Evet, B'lerle işimiz yok. Bir üst sokağa gidiyoruz şimdi. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Ve bu oyunu birazcık size anlatayım. Siz böyle istediğiniz işte kurye, sonra aşçı, pizza paketleyicisi ve kasiyer olabiliyorsunuz. Sonra böyle kurye olduğunuz zaman istediğiniz şeyleri buraya alıp bakın böyle götürüyorsunuz onlar. Evet, yemek geldi diyorlar falan. Şimdi diğer siparişlerimizi verelim. Şu arabayı alacağım.
Arabayı aldı. <laughs> Ödül çaldım benim. Birazcık. <laughs> Neyse, daha hızlı gidebileceğiz bundan sonra. Arkadaşlar, arabayı da şuraya park edelim ki arabayı görmesin. Evet. Çünkü arkadaşlar bakın. Beni de anlayın yani. Lütfen, çünkü arkadaşlar şey oluyor. Zor oluyor. Şöyle A3'e geldik. Sanırım fazla yemek sipariş etmiştim. <clears throat> İyi iş çıkardım. Teşekkür ederim. Şimdi arabamızı <laughs> sakladığımız yerden alalım. Ve çıkalım. Arkadaşlar, bu okla gösterdiği yerde şey işte böyle sesler falan çıkıyor. Fakat size sesi açmadığım için siz daha sesini duyamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o zaman öbür siparişleri getirmeye gidiyoruz. Götürmeye pardon. <laughs> Dırıp dırıp. En alta kadar ineceğiz şimdi şöyle. Ben böyle araba sürmeyi çok severim. Evet şimdi. Nereye gitmemiz gerekiyor? Buraya C3. Şimdi bizim C1'e ay paramızı alalım. Evet bakın, para alan kişi Sinem Yılmaz. Sebep çalışmak arkadaşlar. Şimdi C1'e gidiyoruz. Bakalım bakalım. Kardeşim de geldi. Ne haber Yiğit?
Merhaba.
Evet. Şöyle. Aman tanrım, yemek. <laughs> Hiç bahşiş veren yok arkadaşlar. Bakın o emojiyi göstereyim hemen size ne işe yaradığını. Mesela gülüyorum. Bakın gülüyor. Korkuyorum. Korkuyor. Aa bakın yüz ifadesi falan değişiyor. Ay bir dakika, buna girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar dil Türkçe, benim dilim çok yaşa. Kardeşim birazcık hapşurdu da. Her neyse şimdi şöyle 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 gidelim, gidelim, gidelim. Evet şimdi of, ben şey bulmaktan çok zorlanıyorum arkadaşlar. Reset karakter yapabiliyorsunuz. Yani reset dediğim, evet neredeydi? B'lerde diye hatırlıyorum. Aynen. İçeriden ses geliyor olabilir belki. <laughs> Evet, B3'te benim evimmiş.
Evet, şöyle arkadaşlar. Neredeydi ya? Buralarda mı? Aynen burası. Yani 5 miydi 4 müydü sipariş götürdüğümüz için hatırlamıyorum artık. Çok uzun kaldık. Ups, birazcık fazla gittim ama neyse. Evet, bakalım kaç dakika olmuş. 6,5 dakika olmuş. 6:50 daha doğrusu. Arkadaşlar bu videom biraz kısa olsun. Çünkü daha başka videolar da gelecek ve videolar YouTube'a inanılmaz inanılmaz zor bir şekilde indiriliyor. Yani ilk videomu bir 3-4 saatte, hatta 4-5 saatte anca indirdim. Bu yüzden biraz kısa yapmak istiyorum artık videolarımı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bay bay. <laughs>